Merhabalar, iyi akşamlar diliyorum değerli izleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz. Hoş geldiniz yayınımıza. otuz bir Aralık iki bin yirmi günlerden yine bir Perşembe günündeyiz ve saatlerimiz on dokuz. Ben Hatice Satgun, bir şiir, kültür, sanat, sohbet ev programlarından ya evden yaptığımız kültür, sanat, şiir sohbetlerimizin sanırım on üçüncü günün programındayız. Ve hepinizi canlı yayınıma hoş geldiniz diyerek Allah'ın selamıyla, sevgimle, saygımla ve muhabbetlerimle selamlıyorum efendim. Canlı yayınımızda e, tamamen doğaçlama geliştirdiğimiz şiirsel ve kültürel sohbetler yaptığımı ve Giresuni mahlası kullanarak yazdığımız şiirleri ve sizlerden bize gelen çok kıymetli şairlerimizin, yazarlarımızın, sanatsever, şiirsever yüreklerin, dostların göndermiş olduğu yazıları, şiirleri de elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce buradan e, paylaşmaya, aktarmaya çalışıyorum kıymetli izleyiciler. Evet, yılın son günü ve son saatlerindeyiz artık bundan sonra. Saatlerimiz on dokuz sıfır iki, gece yarısı yirmi dördü vurduktan sonra sıfır sıfır bir artık iki bin yirmi bir tarih, miladi tarih olarak tabii ki, hicri değil, miladi yılbaşı olarak da bütün dünyada bu geceyi yılbaşı olarak kutluyorlar. Ve bizler de e, ben tabii ki sayfamda yılbaşı kutlamadım. Çünkü e, aslında bunu Hristiyanlar da kutlamıyor. Şu anda bu İsa Aleyhisselam'ın e, doğum günü de değil. Çünkü İsa Peygamber'in doğum günü yirmi beş Aralık idi. yirmi beş Aralık'ta da bunu bütün dünyada Hristiyanlar kutladılar. E, bu ne oluyor? Bir şey olmuyor. Yani bildiğimiz her günden bir gün bana göre. O yüzden de ben yılbaşı değil, öyle yılın başı günü falan düşünmedim. Herhangi on ikinci ayın bitimi olarak sayabileceğimi düşündüm. Ama her gün ettiğimiz dualardan, her gün e, temennilerimiz iyi, iyilik yönünde, güzellik yönünde yapmış olduğumuz dualar, temenniler, dilekleri, istekleri yine Yüce Yaratan'dan hepiniz için güzellikler babında e, hoşnut olabileceğiniz, güzel dileklerinizin kabul buyurulması Allah katında niyetiyle ben sizlerin gönlünüzce olsun diliyorum Allah'tan. Tabii ki e, yılın son gününü ben bugün Giresun'da yine az Umut Bilen olurken lütfen bekleyin diyor. Bir bakalım, bekleyelim. Çünkü şu anda E, yayın algılayamıyorum. Vericiden mi? Yani bunu anlamıyorum. Sinyal. Evet, sinyal, e, YouTube, internet. Evet sevgili izleyiciler, bugün ne program yapacağız? Haftanın başına